Kitap okuyan ayı. Bir varmış bir yokmuş. Evvel zaman içinde, kalbur zaman içinde, uzak diyarlarda bir orman varmış. Bu ormanda bir ayı yaşarmış. Bu ayı ormanda gezinip armut ve bal sezermiş. Aynı ormanda bir padişah varmış. Ve onun da bir sarayı varmış. Bir adam da padişaha çok büyük bir suç işlemiş. Padişah da ona demiş ki,
Senin bu suçunu bir şartla affedebilirim. Ormandaki bir hayvana kitap okumayı öğreteceksin. Yoksa bu suçunu affetmem.
demiş. Adam da ardından bu şartı onaylayıp evine doğru yol almış. Ardından kara kara düşünmeye başlamış adam ve en sonunda ormana doğru yol almış. Ve ormanda bizim tontiş ayıcığı yakalayıp evine getirmiş. Ayı her acıktığında adam sayfalarının arasına armutu yerleştirip ayıyı sürekli sayfaları çevirttirip armutları yediriyormuş. Ve böylece hazırlanmışlar birlikte. Sonradan günler haftaları, haftalarda ayları kovalamış. Padişaha gitme günü gelmiş. Ayı ve adam padişahın yolunu tutmuşlar. Az gitmişler, uz gitmişler, dere tepe düz gitmişler. Ve padişahın yanında sonuna gelmişler. Padişah adama demiş ki,
Getirdiğim şartı yerine getirdin mi?
demiş. Adam da gururla,
Evet, getirdim işte.
demiş. Padişah ayıya bakarak şaşkınlıkla,
Ne yapıyor bu böyle?
demiş. Adam da demiş ki ardından,
Kitap okumaya kendini o kadar odaklamış ki ne yaptığını kendisi bile anlamıyor.
demiş. Padişah ayının haline gülmüş. Sonradan adamı affetmiş ve onu evine yollamış. Adam ayıyı evine yollamadan önce ona bir sepet armut vermiş. Ardından ayıyı evine yani ormana göndermiş.